Merhaba arkadaşlar, Gıcık Sesle Tanımaca kanalına hoş geldiniz. Bugün bitkilerimi göstereceğim. Daha çok var bunlardan ama sadece buradakileri tanıtacağım size, göstereceğim. Öncelikle şu arkadakinden başlayacağım. Kalatea çiçeği ve bu çiçek arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşilleri var şu anda buralarda ve bunlar hiç yoktu. Ben bu çiçeği böyle hastayken yani kurumuş şekilde aldım ve <clears throat> bunun bazı yerlerini böyle kesmiştim. Böyle vardı daha çok uzun uzun kuru yerleri kesmiştim. Burada da görünüyor kestiklerim. Bunlar biraz yeşildi diye bırakmıştım ama bunlar kurudu. Ve <clears throat> çünkü uç kısımları kuruydu. Ve yenileri geldi arkadaşlar. Bu kuruları yine keseceğim. Evet, bir tane burada orkidem var. Bu yaza doğru artık çiçek açar. Bunun arkasında bir tane palmiye var. Bu palmiyeden arkadaşlar. Burada limonlar ekmiştim. Limon fideleri var burada. Çekirdeğinden. Burada bir tane avokado var ve yanına ne ekmişim? Evet, limon ekmişim yine çiçeğini ama daha henüz çıkmadı. Burada da pilea var. Çinlilerin şans çiçeği. Öyle diyorlar. Daha bir Türkçe adı var ama unuttum. Uzay çiçeği miydi? Öyle bir şey adı vardı. Tam aklıma gelmedi adı. Evet, bir tane de palmiye burada var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nasıl bulduysanız yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.